Bu parçadaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçamıza baktığımız zaman gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa düz yazı şeklindeki anlatılardır diyor. Seçeneklere baktığımız zaman masal ve halk hikayesi gerçek ya da gerçeğe yakın olaylar değil. Halk hikayesinde hem sadece düz yazı da yok, destan da düz yazı şeklinde değildir ve gerçeğe yakın değildir. Burada roman ve hikaye kalıyor geriye. Kısa olması bizi hikayeye götürüyor. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oluyor. Bu parçada tanıtılan edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza baktığımız zaman bu tarz anlatımlar olaya dayanmaz diyor. Merak ögesi ikinci plandadır diyor ve Rus edebiyatçı Anton Çehov tarafından geliştirildiği için onun ismiyle anıldığı söylüyor. Ülkemizdeki temsilcileri ise Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık diye burada bilgiler veriliyor. Burada bahsedilen tür hikaye türüdür ve türü de Anton Çehov tarafından geliştirildiği için durum hikayesi ya da kesit hikayesidir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bakalım parçamıza. Hikayelerde olayların ve kişilerin anlatımında ayrıntıya girilmez. Doğru. Anlatmaya bağlı bu anlatım türünde kişi kadrosu romana göre azdır. Doğru. Tanzimat döneminde ilk örnekleri verilen hikaye olay ve durum hikayesi şeklinde ikiye ayrılır. Doğru. İlk hikaye örnekleri letaifi rivayettir. Olay hikayesi denince edebiyatımızda Ömer Seyfettin akla gelen ilk isimdir. Bu bilgi de doğrudur. Olay hikayesinin dünya edebiyatındaki ilk önemli temsilcisi Fransız sanatçı Anton Çehov'dur. Burada Fransız yazar olduğu doğru fakat Anton Çehov Rus yazardır. O durum öyküsünün önemli temsilcisidir. Burada Maupassant demesi lazım. Bu yüzden doğru seçeneğimiz beş yani E seçeneğidir. Bu parça aşağıdaki türlerden hangisine ait olabilir? Parçamıza baktığımız zaman vapur iskeleye yanaştı diyor ve daha sonra iskeleye yanaştıktan sonra yaşanan bir olay anlatılıyor. Olay anlatıldığı için deneme, sohbet ve makaleyi eliyoruz. Burada gerçek veya gerçeğe yakın bir olay anlatıldığı için destan da eleniyor. Geriye hikaye kalıyor. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oluyor.
Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Parçamıza baktığımız zaman Fransız yazar Guy de Maupassant tarafından geliştirilen bir türden bahsediliyor. Bu tür öykü türüdür. Nasıl öyküdür peki? Olay öyküsüdür. Daha sonra bu öykü türünün, olay öyküsü türünün Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcisi soruluyor. Bu da Ömer Seyfettin'dir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi öykünün ögelerinden biri değildir? Öyküde olay vardır, olayın gerçekleştiği yer vardır, olayın gerçekleştiği bir zaman vardır ve olayı gerçekleştiren kişiler vardır. Anlatıcı öykünün ögelerinden biri değildir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bir hikayeden alınmış bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Betimleyici anlatımdan yararlanılmıştır, söylenir. İşte baktığımız zaman gümüş söğütler altında görünmeyen derenin hüzünlü şarıltısı derken burada betimleme var. Bir olay hikayesinden alınmış olabilir. Evet, bir olay anlatılıyor ve merak duygusu, insan merak ediyor. Merak duygusu var. Bu da söylenir. Kahraman anlatıcıya yer verilmiştir. Bakın burada işitirdik, koşuyorduk ifadeleri anlatan kişinin birinci kişi olduğunu gösteriyor. Kahraman anlatıcıya yer verilmiştir bu yüzden. Fantastik düşsel anlatıma dayanır. Fantastik anlatımda hayal unsuru ögeler vardır. Kahramanlar olağanüstüdür. Fakat burada kahramanlar gerçek kişiler ve hayal unsuru ögeler burada yok. Yani fantastik düşsel anlatıma dayanır ifadesi bu parça için söylenemez. Olay, yer ve kişiler burada var. Doğru seçeneğimiz bu yüzden D seçeneği. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parça birinci kişi ağzından anlatılmaktadır. Söylenir. Bakın burada vardık, duydum ifadeleri birinci kişi ağzından anlatıldığını gösteriyor. Verilen metinde diyaloglara yer verilmiştir. Baktığımız zaman Bomonti'ye gidiyor musun ağabey dedim. Atla dedi. Atladım. Burada karşılıklı konuşmalar var. Yani diyaloglara yer verilmiş. Anlatıcı aynı zamanda olayın kahramanıdır. Evet, burada birinci kişinin anlatımı olduğuna göre anlatıcı olayın kahramanı. Pekiştirilmiş sözcüklere yer verilmiştir. Evet, pekiştirilmiş sözcükler var. Nerede var? Burada bakın paramparça, sapasağlam ifadeleri pekiştirilmiş sözcükler. Parçanın genelinde betimlemeye ağırlık verilmiştir. Hayır, betimlemeye, tasvire ağırlık verilmemiş. Doğru seçenek bu nedenle E seçeneğidir.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçamıza baktığımız zaman bir öykü yazarından bahsediliyor. Bu öykü yazarı öykü yazma yönteminde yaptığı değişiklikle dikkati çekiyor. Daha sonra baktığımız zaman kısa süre içinde gördüğü kişiler olaylar olduğundan öykülerinde alışılagelin serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunmaz diyor. Demek ki burada bahsedilen hikaye yazarı serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunmadığına göre durum hikayesi yazan bir yazar. Seçeneklere baktığımız zaman Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay ve Ömer Seyfettin olay hikayesi yazıyor. Bunların içerisinde sadece Sait Faik Abasıyanık durum hikayesi yazıyor. Doğru seçenek bu nedenle A seçeneği oluyor. Aşağıdakilerin hangisinde hikaye ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Bugünkü anlamda ilk edebi kimlik kazandıran İtalyan yazar Boccaccio'dur. Bu bilgi doğrudur. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşmaktadır. Doğrudur. Olayın geçtiği yer sınırlı, anlatım özlü ve yoğundur. Doğrudur. Karakterler belli bir olay içinde gösterilir. Doğrudur. Türkiye'de Cumhuriyet döneminden sonra edebiyata girmiştir. Burada bilgi yanlışı var çünkü öykü Tanzimat'la birlikte edebiyatımızda görülmeye başlıyor. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oluyor.